Gel. Bırak. Vur.
Tam görüntü. Of of of.
Vur. Ben de. Gel.
Bak bak, uşaklar yetenekli yani. Bunları
Ben de Muhammed abi. Şu an yaylada ikamet ediyoruz. 3-4 ay falan buradayız.
Nereye attığını
Kendi imkanlarımızla bir file yaptık. Sonra sağ olsun Torul Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğümüz bize yardımcı oldular. File gönderdiler. Biz Türk kızları ve yayla kızları olarak bu voleybolda devam etmek istiyoruz. Biz Sayın Spor Bakanımızdan yaylamıza voleybol sahası yapmasını talep ediyoruz.
Güzel. Bekle. Yavaş.
İşlerimizi bitirir bitirmez direkt voleybol oynamaya geliyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte voleybol oynamayı çok seviyoruz ve bu alanda devam etmek istiyoruz.
Gel. Gel şimdi. Gel.
Yazları 3 aylık bir süreçte yaylada kalıyoruz. Burada ikamet ediyoruz yaylada. Ondan sonra sabahları erken kalkıp hayvancılıkla meşgulüz burada genelde. Sabahları onları bitirdikten sonra boş vaktimiz çok oluyor. Voleybol oynamaya geliyoruz. Arkadaşlarımızla çok seviyoruz voleybol oynamayı. Ben ve arkadaşlarım voleybolda kendimizi çok geliştirdiğimizi düşünüyorum. Kendi imkanlarımızla burada çabalayarak bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. 10 milyon izlenmeye yaklaşık bir videomuz vardı. Orada da kendimizi ilerlettik. Bu bizi çok mutlu etti açıkçası. Bu izlenme Gümüşhane'de en çok izlenmeler arasına da girmiş. Bu bizi gerçekten çok gururlandırıyor ve bizi daha çok hani voleybola yönlendirmesini sağlıyor gerçekten.
Yayla kızları, Türk kızları spor yapıyor.